Selamünaleyküm sevgili Kumsaati Hanem takipçileri. Kumsaati Hanem'den sevgiler, saygılar. iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre hafif ticari araç ve otomobil satışları yüzde altmış beş nokta dokuz artış göstermiş. Tabi bu artışta başı da S U V araçlar çekiyor. S U V araçlar Türk halkı tarafından çok fazla tercih ediliyor. Artık bir moda haline geldi aslında. S U V araçları binek otomobillerden daha çok etrafta görmeye başladık. Bunun sebebi sizce ne? Bunları yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Şimdi en çok satan on S U V aracı sizler için derledik. Bu videomuzda da onları göstereceğiz. Sizin de tercihiniz nedir? Neden o aracı tercih ettiniz ya da niye tercih edilmemeli? Bu konuda yorumlarda buluşursak memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kumsaati Hanem'de kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Listemizin on numarasında Nissan Qashqai bulunuyor. Türk halkı tarafından çok sevilen ve farklı motor seçeneklerine sahip olan Nissan Qashqai bir milyon dört yüz seksen dört bin beş yüz ile iki milyon iki yüz otuz bir bin üç yüz lira arasında satışa sunuluyor. Nissan Qashqai yedi bin altı yüz otuz dört adet satışıyla listemizde onuncu sırada yer alıyor. Listenin dokuzuncu sırada Opel Crossland yerini alıyor. Opel Crossland bir milyon yüz dört bin dokuz yüz ile bir milyon üç yüz dokuz bin dokuz yüz lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunuluyor. Opel Crossland iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar sekiz bin yüz on bir adet satılmış. Listenin sekizinci sırasında Dacia Sandero Stepway yerini alıyor. Yeni Sandero Stepway'i yollarda sıkça görmeye başladık. Farklı motor seçeneklerine göre sekiz yüz yetmiş dört bin lirayla bir milyon bir bin lira arasında değişen Sandero Stepway sekiz bin yüz on bir adet satışla listemize sekizinci sırada. Listemizin yedinci sırasında on bin dört yüz otuz iki adet satışıyla Peugeot iki bin sekiz bulunuyor. Farklı motor ve şanzıman seçenekleriyle satışa sunulan Peugeot iki bin sekiz bir milyon dört yüz kırk dört bin beş yüz ile bir milyon yedi yüz otuz yedi bin beş yüz lira arasında değişen fiyatlarla alıcılarını bekliyor.
Listemizin altıncı sırasında Opel'in oldukça çok tercih edilen aracı Opel Mokka var. bir milyon dört yüz on beş bin dokuz yüz ile bir milyon altı yüz otuz bin dokuz yüz lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunulan Opel Mokka iki bin yirmi üç yılının Ekim ayına kadar on bir bin iki yüz on iki adet satış yapmış. Listemizin beşinci sırasında Hyundai Bayon var. Piyasaya çıktığı ilk günden beri piyasayı karıştıran Hyundai Bayon, Türk halkı tarafından oldukça tercih edilen bir araç. dokuz yüz on beş bin ila bir milyon yüz bin lira arasında satışa sunulan Hyundai Bayon on bir bin sekiz yüz otuz sekiz adet satış yapmış. Listemizin dördüncü sırasında Volkswagen T-Roc yerini alıyor. Oldukça güçlü motor seçenekleriyle satışa sunulan Volkswagen T-Roc bir milyon dört yüz yetmiş iki bin iki yüz ile bir milyon yedi yüz altmış beş bin iki yüz lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunulmuş. Volkswagen T-Roc iki bin yirmi üç Ekim ayına kadar on üç bin yüz otuz altı adet satılmış. Listenin üçüncü sırasında Peugeot'un amiral gemisi Peugeot üç bin sekiz bulunuyor. Farklı motor ve şanzıman seçenekleriyle satışa sunulan Peugeot üç bin sekiz bir milyon yedi yüz kırk altı bin lirayla bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin lira arasında değişen fiyat farklarıyla sizleri bekliyor olacak. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayına kadar Peugeot üç bin sekiz tam on üç bin beş yüz doksan beş adet satılmış. Listemizin ikinci sırasında Dacia deyince aklımıza gelen Duster bulunuyor. Yollarda oldukça sık gördüğümüz Dacia Duster, değişen motor ve şanzıman seçenekleriyle dokuz yüz seksen beş bin lirayla bir milyon yüz yetmiş altı bin lira arasında değişen fiyatla satışa sunulmakta. Oldukça sevilen Dacia Duster tam on yedi bin yedi yüz doksan altı adet satılmış.
Ve listemizin bir numarasında Fiat'ın oldukça fazla tutulan aracı Egea Cross var. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar S U V kategorisinde en çok tercih edilen araç Egea Cross oldu. Farklı motor ve şanzıman seçenekleriyle karşımıza çıkan Egea Cross sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz lira ile bir milyon üç yüz elli altı bin dokuz yüz lira arasında değişen fiyatlarla sizleri bekliyor olacak. Sevgili Kumsaati Hanem takipçileri, iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar S U V kategorisinde en çok satılan on aracı sizler için değerlendirdik. Bahsetmiş olduğumuz S U V araçlarda fiyatların farklılıklar gösterebileceğini belirtmek isteriz. Peki S U V kategorisinde sizin tercihiniz nedir? Bu konuda yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.